Avane Cloud Kitchens bir bulut mutfak olarak iki bin yirmi bir yılında resmi olarak kuruldu. Temelde Avane'nin doğuşu insanların yemek yeme alışkanlıklarının değişmesinden geliyor. Aslında temelinde bir dijital dönüşüm hikayesi var Avane'nin de. Bu dijital dönüşümde eskiden evde yemek yemek ya da belli sıklıklarda dışarıda yemek yemek iken artık insanların hayatında dışarıdan eve yemek söylemek denen bir gerçeklik var. Bu dijital odaklı aslında bir patlama yaşadı. Daha önceden telefon üzerinden yaşanıyordu. Şu an ise belli platformlar üzerinden yemek sipariş edebiliyor insanlar. Avane'nin doğuşu da insanların bu alışkanlığını yakalamak ve orada insanlara paket serviste özel bir hizmet sunma fikrinden geliyor. Bu noktada bulut mutfak kavramı biraz yeni bir kavram. Henüz yeni şekillenen ve çok fazla alt bacağı, çok fazla modeli olan bir kavram. Biz çoklu markayı müşterilerine, tüketicilere ulaştıran bir bulut mutfağız. Kendi bünyemizde yirmi beş civarı markamız var. Bu markaların farklı yiyecek konseptleri var. Sporcu beslenmesine uygun, protein oranı yüksek menülere sahip Fun for Fit markamız var. Sağlıklı fast food yemek isteyenlere yönelik Chosa markamız var. Kızarmış ürünler yemek isteyenler için J J Fries var. Bunun gibi aslında yirmi beş tane farklı konsept var diyebilirim. Ve bu markalar yemek sipariş verebileceğiniz uygulamalar üzerinden tüketiciye ulaştırılıyor ve paket serviste uygun fiyatlı, özel, ulaşılabilir gıda sunmayı hedefliyoruz insanlara. Mikrofona dokundum, o etkiledi mi?
Yok yok.
Tamam. <laughs> Biz uçtan uca bir restoranın, bir şubenin, mutfağın kiralanmasından, inşaatının tamamlanmasına, ekipmanlarının tedarik edilip altyapısının tamamlanmasına, daha sonra operasyonunun kurgulanmasına ve operasyonunun hayata geçirilmesine, belki en son şey olarak da bütün bunların tepesinde bütün markaların yaratılması ve bütün markaların müşterilere ulaştırılması, sunulması noktasında tek yönetici biziz. Bizim startup olarak farklı projelerimiz oluyor. Bunların verimliliğini ölçmek ve bunların takibini kolaylaştırmak için bizim bir fonksiyona ihtiyacımız vardı ve Kolaybi'deki proje yönetim fonksiyonu hem gider hem gelir olarak bunları doğru ve sağlıklı şekilde takip etmemizi sağladı. Kolaybi'nin Billing entegrasyonu üzerinden genel muhasebe programımıza zaten bilgileri aktarıyoruz ve mali müşavirlerimiz de o platform üzerinden beyanlarımızı, mizanlarımızı kontrol ediyor. Luka'yla entegre olabilmesi ve bilgilerin oraya aktarılabilmesi bizim için kritik. Aynı işlemi tekrar yapmamaktan kastım da o, benim Kolaybi'de yaptığım bir işlemi Luka'da tekrar etmemem lazım. Yoksa iş yükü çarpı iki oluyor, herhangi bir iş yükü. Bunu yapabilmek bizim için kritikti, onu da kullanıyoruz. Bizim bir depo yönetimi tool'u olarak da KolayBi ile entegre olabilen bir çözüm bulmamız gerekiyordu. Kolaybi'nin çözüm ortaklarından, çözüm partnerlerinden diyeyim, Scala ile çalışıyoruz orada da. Orada da farklı geliştirmeler, iyileştirmeler yapıyoruz. Depo yönetimini farklı bir uygulamadan yapsak da KolayBi ile entegre olarak o süreci de yürütüyoruz. Şu an aslında en faydalı olduğum ve en çok yaptığım şey çözüm ortaklarımızla maksimum faydayı alabildiğimiz ilişkiler kurmak. Bu muhasebesi için de geçerli, tedarik zinciri için de geçerli, I T için de geçerli. Buradaki Avane'deki hedefim de Avane'nin kuruluş hedeflerinden. Ekipteki ve dışarıdaki Türk idealist insanlarıyla bir aslında ortamı paylaşmak.